Merhaba arkadaşlar, bir diamond bulma videosun şey size diamond bulmanın yollarını göstereceğim. E, diamond on birinci katlarda çıkıyor. Yani dokuz ile on beşinci kat arası ama genellikle on birinci kattan çıkar. Lav kenarından dört tane, en fazla dört diamond çıkar arkadaşlar, bunu bilin.
Diamond elmas demek.
Diamond elmas demek, doğru diyor arkadaşım. Belki sesi gelmiyordur size. Yanımda arkadaşım var. Lava düşmeyelim yavaş. Bir golden apple yiyek de. Bu arada game mode yaptım yani arkadaki şey. Şimdi diamond arıyorum. Bayağı bir kazdım. Spawn noktası da buldum. Video çekiyordum. Arıza verdi.
Evet, saydım.
Şimdi diamond nerede acaba? Diamond, diamond, diamond. Shit, diamond nerede acaba? Bir susar mısın İnanç? Salak salak sesler çıkarma. Ya bir sus oğlum bak. Spastik misin?
Lavın gözü.
Allah'ım yarabbim. İnşallah şimdi bulurum direkt ben. İnşallah şimdi direkt ben bulurum.
Amin.
Hey. Ah, toprak, tamam. <laughs> Kazalım burada.
Of ya, o kadar toprak almıştık.
Bir dakika arkadaşlar. Game mode alacağım.
Evet.
Çünkü ya zaten amacım <clears throat> bir şey. Ee,
Amacımız diamond bulmak yani.
Aynen. Yok havle böyle neyse tamam boşver. Ee,
Adam T N T patlatıyor.
E tabi siz bunu yapmazsınız. T N T bulmak zor olur sizin için. Şimdi bilinmedik bir yöntem kullan. <laughs> Tamam. E, neyse oyun. Şimdi diamond çıkacak direkt ben kar. <laughs> Gerçekten de komedi yani. Diamond çıkacak karşımıza dedim. Diamond geldi. <clears throat>
Diamond kazma.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <clears throat> şey e, <clears throat> Diamond <clears throat> on birinci onuncu katlardan çıkıyor işte.
Hı hı.
Lavın kenarında dediğim gibi en fazla dört diamond çıkıyor demiştim ama şanslı günümüzdeymişiz. Fazla diamond çıktı. Gerçekten de fazla diamond çıktı yani sekiz, sekiz tane diamond çıktı arkadaşlar.
Bu demek, bu demek oluyor dokuz çıksa ne güzel.
dokuz tane çıkmıyor. En fazla sekiz diamond çıkar ve sekiz diamond çıktı.
Daha demin dört diyordun.
İşte en fazla o kadar çıkıyordu ama burada da böyle çıktı. Ya o şansla alakalı bir şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi kısa ve öz konuşuyorum hemen.
Şans.
Y on birinci kat olacaksınız. Lav kenarına bakacaksınız. Sakın o T N T patlamasın her neyse. Ee, ondan sonra benim gibi yani game mode'dan uh-oh. Öyle zevkini arayabilirsiniz. Tabi ölmüyorum ben. Şey var. Elma var.
Elma.
T N T patladı bu arada.
Elma öldürür. Dikkat edin.
Her neyse arkadaşlar, on birinci katta çıkıyor. dokuz ila on bir arası. Lavın kenarına böyle güzelce kazın. Ya bulamazsınız, sinirlenince benim gibi game mode yapın, T N T patlatın, bir şeyler yapın. Gördünüz yani T N T patlattığım anda direktmen çıktı.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Yanıyorum tanıyorum, bir şey olmuyor.
Diamond, Diamond bulma yön-, Diamond bulma yöntemini size gösterdim. Videomda da zümrüt bulma yöntemini de gösterdim size. Yani şu anda YouTube'da zümrüt nasıl bulunurla ilgili bir video yok.
Vardır lan.
Yok. Ben baktım. Yok gerçekten de. İlk video bizimki. Tabii yani daha beş altıncı sayfalara bakmam. Oralarda vardır belki ama.
Hayırlı olsun.
İki tane şey buldum. Şimdi diamond bulduk böylece.
Şimdi ne yapıyorsun salak gibi, neden gidiyorsun?
Kendinize iyi bakın. Baş, bir başka, başka bir videomuzda görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar.